Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu videoda integrallerde polar koordinatlardan bahsedeceğim. Şimdi bizim iki değişkenli bir integralimiz olduğunu düşünün. Bu integralimizde mesela eğrisel bir domainde integrasyon yapmak istediğimizde bu bize biraz zorluk çıkartıyordu. Çünkü mesela gözünüze bir daire getirin. Gözünüze bir daireyi hayal edin. Biz bunun integralini almak istediğimizde mesela dairenin alanını bulmak ya da dairenin üstünde kalan bir fonksiyonun hacmini bulmak için çok karmaşık şekilde çözüyorduk. Yani x kare artı y kareler geliyordu, oradan sinüs dönüşümleri falan yapmamız gerekiyordu. Esas bizim polar koordinatlardan bahsetmemizin sebebi bu tür kartezyen koordinatlarla çözmesi zor olan işleri kolaylaştırmak için bunu polar koordinatlar diye bir şey var. Şimdi polar koordinatlarla ilgili esas mantığını anlatmak gerekirse, şimdi polar koordinatlarda bizim iki değişkenimiz var. Fonksiyonu artık bize verilen fonksiyonu şu şekilde bir f r, yani orijinden ya da orijin belirlenen herhangi bir yerden çıkan yarıçap vektörü olarak düşünün. Yani amplitude herhangi bir noktaya ve bunun koordinatını belirleyen şey ise, bu yarıçapın uzunluğunu belirleyen şey ise theta açısı, yani yatayla yaptı olan açı. Böyle bir fonksiyon belirliyoruz. Biz bu tür fonksiyonlara kutupsal koordinatlarla yazılmış fonksiyon olarak da isimlendirebiliriz. Şimdi şuna şöyle biraz yakınlaşalım. Diyelim ki şu siyah çizdiğim kısmın alanını bulmak istiyoruz. Yani içinde kalan alan. Şimdi ben bunun içine şu şekilde taradığımda şu kırmızı çizgiler gidiyor. O yüzden taramıyorum. Önceden çizmem gerekiyordu yani onu. Şimdi şu şekilde şöyle şuna biraz yakınlaşalım. Şimdi bakın. Şimdi biz eğer bu bize verilen böyle eğrisel bir alanı bu şekilde yarıçaptan çıkan yarıçap uzunluklarını tek tek böyle her bir açı için bölersek şu şekilde de isimlendirebiliriz şunları. Mesela şu mesafe, farklı bir renkte çizeyim. Mesela pembe olsun. Mesela biz şu mesafeye delta R diyebilirken, delta R derken, evet niye bu kadar kötü çiziyor bu? Biz buna delta R derken şuradaki uzunluğa ise, yani şuradaki mesafe, daha doğrusu şuradaki mesafeye Şuradaki değişime daha doğrusu ne diyebiliriz? Delta theta diyebiliriz. Umarım biraz görünür olmuştur. Delta R'ye karşılık delta theta diyebiliriz. Yani bizim elimizde aslında şöyle bir şey var. Şimdi şöyle bir şey düşünün. İki tane bizim şöyle çubuğumuz var. Şurası için bir tane şöyle, bir tane şöyle. Onun dışında bizim elimizde ne var? Biz şu alanı bulmak istiyoruz. Bizim bulmak istediğimiz şu alan. Şu alanı bulmak istiyoruz biz. Ve biz bu alanı bulursak integralde R, bütün R değişimine göre ve theta değişimine göre, yani biz şuraya eğer dA dersem ve ben bütün bu alanı bu şekilde ufak parçalara bölebilirsem, yani çok daha ufak parçalara böldüğümü düşünün. İntegral R'nin sınırları, yani şuna R'nin sınırları D A çarpı şu kısmı R'nin sınırları düşünün. R'nin sınırlarını belirliyor. Ya da şu kısımda teta'nın sınırlarını belirlerse belirli bir teta açısı için ve belirli bir R mesafesi için biz bütün bu toplam alanı bulmuş olacağız. Eğer sadece şuradaki DA'lık dediğimiz kısmı bulursak. Şimdi bu DA'lık dediğimiz kısmı da şu şekilde bir yaklaşımda bulunabiliriz. Şimdi şurası eğer bizim için DR mesafesi ise, yani çok ufak bir değişim olan diferansiyel R'lik bir değişim olduğunu düşünün şurası. Ve şurası da, yani biz teta açısını şu tarafa doğru açı kaydırıyorduk. Şu kadarlık mesafeyi de işte D teta olarak düşünürsek, şurası D teta'lık bir açı değişimi olduğunu düşünürseniz, şu bizim şu mesafemizi veren, şu mesafeyi biz nasıl buluruz? Şu mesafeyi biz belki çemberden falan hatırlarsınız. Şuradaki değişim d teta ise, şuradaki değişim d teta ise bizim şuradaki mesafeyi veren, burası d teta olmayacak. Yani şu açı d teta ise bizim şuradaki siyah uzunluğu veren şey nedir? R çarpı R çarpı, da nokta yapayım. R çarpı d teta'dır değil mi? R çarpı d teta bizim için şu kısmı verir. Ve eğer biz şu alanı bulmak istersek d teta o kadar küçük kabul edebiliriz ki şuradaki mesafeyle neredeyse şuradaki mesafeyi eşit olarak kabul edebilirsiniz. Yani bu şekilde bir yaklaşımda bulunabilirsiniz. O zaman bizim DA dediğimiz içerideki alan neye dönüşmüş olur? Bizim için DA dediğimiz şu alan. Siyahla üstünden geçtiğim alan ne olur? Bunu bir dikdörtgen olarak kabul edersek de şuradaki mesafe dr. Şuradaki mesafe r çarpı d theta ise, şuradaki mesafe r çarpı d theta, şuradaki mesafe dr ise, yani şöyle bir dikdörtgen düşünün. Şöyle şurası dA alanı. Şu mesafemiz bizim ne olacak? R çarpı d theta. Şu mesafemiz de bizim ne olacak? Dr. O zaman biz ne elde etmiş oluyoruz? DA alanı. DA dediğimiz şey R çarpı dr d theta. O zaman bizim integralimiz neye dönüşmüş olacak? Bizim integralimiz, bir saniye. Evet, maalesef ayarını. Evet, süper. Evet, harika. Şöyle yaparsak olmadı. İşte yeni yeni programlara geçince böyle şeyler olabilir. Neyse, şöyle aşağı inelim biz. Şu şekilde integrasyona devam edelim. O zaman bizim integralimiz neydi? Bakın şurada integralde şu integrali eğer ben R'nin değişimi ve teta'nın değişimine göre integral alırsam, o zaman bizim integralimiz double integral dA dediğimiz şey de artık R çarpı dr d theta. Eğer burası bir sadece bizden sadece şu kısmın alanını değil de herhangi bir fonksiyonun altında kalan hacmi isteseydi, şunun alt kısmı şuradaki araya bir f x y koyacaktık. Ama bunu da neye dönüştürmek zorunda kalacaktık? Şöyle bir g r teta'ya dönüştürmek zorunda kalacağız ki biz bu integrali çözebilelim. Çünkü bizim değişkenlerimiz neye göre integral alacağımız burada belirli. O zaman bizim integralimiz r çarpı dr d theta. Şimdi bununla ilgili hemen örnekler vereyim. Şöyle bir tane bir örnek vereceğim. Ondan sonraki soruları bundan sonraki videolarda çözeceğim. Çünkü bu video biraz maalesef şöyle sayfanın şu kısmı falan yok. Mesela şöyle bir alanımız olsun. Mesela bize şöyle bir domainde bir integrasyon sorsunlar. Mesela bizim şöyle bir her zaman karşımıza çıkan bir integral.
Evet. Şimdi bizim şöyle bir alanımız olsun. Bize şu siyahla taradığım dairenin alanını sorduğunu düşünün. O zaman belirleyelim bakalım integralimizi. Double integral. Alan sorduğu için ne yapıyorduk? Double integralde daima içerisi 1'e eşit. Daima 1 çarpı, çünkü bizden sadece alan istiyor. Bunu hiç unutmuyorsunuz. Alan istiyorsa double integralde integralin içi 1 olur. Eğer triple integralde ise, yani 3 katlı bir integralimiz varsa, hacimi soruyorsa bize de yine içi ne olmak zorunda? 1 olmak zorunda. Şimdi 1 çarpı ne yapıyorduk? Bakın r dr d theta çarpı r çarpı dr d theta. Mesela bu şöyle bir domainimiz olsun. Bize desin ki mesela x kare artı y kare küçük veya eşittir 1 olsun. Yani buranın bize alanını sorsun. O zaman bizim şu mesafemiz ne olacak? Yani bu çemberin yarıçapı ne olacak? 1 olacak. Öyleyse benim ilk olarak içerideki değişkenime göre olan integralde dr, r nereden nereye değişecek? Bakın r dediğim şey nereden nereye değişecek? Gayet basit. Şimdi sıfırdan başlatıyorum r'yi. Orijinden başlatacağım. Şimdi bu hangi aralıkları tarıyor? Şöyle çekeceğim r bir kere sıfırdan başlamak zorunda. R'm sıfırdan başlıyor. Bakın çekiyorum, çekiyorum, çekiyorum. Nereye kadar? Bakın 1'e kadar, 1'e kadar ben R'yi uzatıyorum. Yani sıfırdan başlayıp 1'e kadar uzatıyorum. Her yerde. Bakın burası için de böyle. Mesela şura için de böyle. Ondan sonra şura için de böyle. Sürekli bu R'nin değeri hep 1'e eşit oluyor. Burada da 1'e eşit oluyor. Burada da 1'e eşit oluyor. Burada da 1'e eşit oluyor. Her yerde çekeceğimiz bütün R'lerin değeri 1'e eşit oluyor. O zaman bizim R'miz sıfırdan 1'e değişiyor. Aynı şekilde d theta, yani bizim ikinci integrale bakarsak, dıştaki integralimiz. Şimdi theta açımız ne kadar değişiyor? Bakın bizim bu theta açımızı belirlememiz de bu R vektörünü, yani yarıçapımız ne kadar alan tarıyor. Bakın burada çekeceğimiz bütün R'ler içerideki tüm alanı vermesi için benim bu R'min ne kadarlık bir alan taraması lazım? Bakın buradan sıfırdan başlayacağım. Sıfırdan başladığımı düşünün. Bakın geliyorum, geliyorum, geliyorum. Nereye kadar? Buradaki bütün siyahla taralı yerleri benim almam için integralde ne olması lazım? Bakın böyle gelip benim bütün R'leri almam için 360 derece dönmem lazım, değil mi? O zaman benim integralimde d theta nereden nereye değişiyor? Sıfırdan 360, yani 2pi'ye değişiyor. Biz bunu çözersek neyi bulmuş olacağız? Yarıçapı 1 olan dairenin hacmini, alanını bulmuş olacağız. Mesela şöyle bir şey olsaydı eğer, atıyorum bize şöyle bir şey verilseydi. Şimdi şöyle hızlıca çizeceğim. Mesela Şöyle bir dairemiz var. Şöyle de eksenleri çizelim. Ve bize mesela sadece şu kısmın alanını istesin bizden. Mesela bizden sadece şu kısmın alanını isterse ve hatta ve hatta şöyle olsun. Hatta ve hatta şöyle olsun. Şu kısmın alanını bizden istesin. Şöyle. Bizden şu kısmın alanını istesin. Şimdi bunu nasıl bulacağız? Bu alanı nasıl bulabiliriz? Hatta ben size şöyle açıları vereyim. Mesela şurası şu çizginin açısı ne olsun mesela? 45 derece olsun. 45 derece. Şurada mesela 75 derece olsun. Ve şuradaki mesafe, bunu da şöyle siyahla çizeyim. Şöyle maviyle çizsem de olur. Şuradaki mesafe bakın 1 olsun. Şuradaki mesafede yarıçapımız 2 olsun. Şimdi biz bu alanı bulmak için integrasyonun sınırlarını nasıl belirleyeceğiz? Bunlar basit örnekler ama basitle başlamamız iyi olur. Bir kere alan sorduğu için bizim integralimizin içi ne olacak? 1 olacak. Çarpı R, R'yi asla unutmuyoruz. Bakın R daima var. R, dr, d theta. Şimdi R nereden nereye başlıyor? Bakın buradan çekeceğim bütün yarıçaplar şu kısmı taramayacak. Şu beyaz kısmı taramayacak. Bizim daima ve daima nereden girecek? Bakın şu nokta için de birden girer. Şu nokta için de birden girer. Sürekli birden girecek. O zaman bizim R'nin başlangıç değeri 1 olmak zorunda. Tamam, birden girdik. Bakın içeriden geçiyoruz. Şu an alanı tarıyoruz. Şu an içeriden, yani bizim alanı, bize alanı sorduğu yeri tarıyoruz. Nereden çıkacağız? 2'den çıkacağız değil mi? Bizim esas çemberin yarıçapının uzunluğu bizim son kısmımız olacak. Çünkü eğer daha fazla uzatırsak bu çember şöyle mesela daha geniş olabilir. O yüzden tam bu alana denk gelmesi için bizim çıkış noktamız R'nin 2 olması gerekiyor. Aynı şekilde eğer şu şekilde uzatsaydım ben R'yi yine 2 olacaktı. Ya da şöyle uzatsaydım. Nereden uzatırsanız uzatın orijinden daima 2'den çıkmak zorundasınız. Taradığımız açı ise bakın. Şimdi şu kırmızıyla, artık kırmızı değil gerçi de. Şöyle tekrar üstünden geçeyim. Benim şu kırmızıyla taradığım alanı vermesi için az önce çizdiğim bu R vektörleri hangi alanı taraması lazım? Onu da şöyle düşünün. Şimdi şöyle bir R vektörümüz var. Şöyle bir R vektörümüz var.
R vektörü hangi alanı tarıyor? İç kısımda, yani şu iç kısımdaki R vektörü hangi açıyı tarayacak? Bakın şuradan başlatıyorsunuz. Şöyle bir orijinden gelen bir vektör çizin mesela. Bu vektör hangi aralığı tararsa bizim tam kırmızıya denk gelecek. Şu açıdan, yani şu açıdan 45 dereceden 5 derece, derece olarak yazacağım. 45 dereceden nereye kadar? Bakın 45'ten başladım. Hop, şu yarıçap vektörümüz 75 dereceye kadar taraması gerek ki bu şekilde de 750 yazdım galiba. 75 dereceye kadar tararız. Bu da bize neyi verecek? Şu kırmızıyla çizdiğim alanı verecek. Evet, bundan bir sonraki videoda bu double integrallerle ilgili örnekler çözeceğim. Umarım size faydalı olmuşumdur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.